Bir dakika hemen hazırlanıyorum.
Çiçek veriyorum.
Ya. <laughs>
Hazır mısınız? Abi hazır mısın?
Bir dakika abi.
Tamam.
Evet hazırım.
Tamam. Efendim çok özel bir gece. Çok özel bir ödül töreni. Dizi de final yaptı ama ödülleri toplamaya devam ediyoruz galiba.
Evet, dizimiz final yaparken böyle bir ödülle taçlandırılmak bizi çok mutlu etti. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum işimizle.
Partneriniz de askere gitti galiba. Doğru.
Evet, askerde.
Gel tezkere gel.
<laughs>
<laughs> Peki yeni sezon sizin için nasıl geçecek? Teklifler geliyor mu? Durum nedir? Sizden birinci ağızdan duyalım.
Valla görüştüğümüz işler var ama henüz hazırlık aşamasında hepsi, o yüzden söyleyebileceğim bir şey yok şu an net bir şekilde.
Hı? Hı.
Bakalım, göreceğiz, kısmet.
Yazın tatil mi yapacağız, çalışacağız mı?
Umarım çalışacağız. <laughs> Tatilde yapacağım, çalışacağım da bakalım. Önce bir hayırlısıyla dizimiz final olsun. Ondan sonra bakarız.
Peki tatil planlarınız arasında yurt içi mi var, yurt dışı mı?
Bu hafta sonu Alaçatı'ya gideceğim. 2 günlük ama çok tam tatil sayılmaz bir event'e gideceğim. Onun dışında geçen hafta Mısır'daydım. Geleceğe dair de çok bir şey yapmadım. Bakacağız.
Dünyada en çok gezip görmek istediğiniz yer neresi?
Paris galiba ya.
Paris mi?
Evet, Paris'e gitmek isterdim. Gitmedim.
Yalnız mı?
<laughs> Hep böyle değişik sorular soruyorsun. Yani yalnız da güzel olur. Neden olmasın?
Efendim şimdi ünlüler, efendime söyleyeyim, özellikle vücutlarında belli uzuvları sigortalatmaya başladılar. Bilmiyorum biliyor musunuz? Gözlerinizi sigortalatmayı düşünüyor musunuz?
Ya, iltifat olarak kabul ederim ama yok öyle bir düşüncem. Nazar değmez bana ya.
Vallahi mi?
Kolay kolay.
Korkmaz mıyız nazardan?
Korkmam. Nazar üstüme çekecek bir şey yapmam çünkü.
Peki.
Güvenirim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki. Çok teşekkür ederiz size. Çok sağ olun.
İyi akşamlar hepinize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.